Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Bugünkü dersimizin konusu ve sohbetimiz dua hakkındadır. Evet, dua, evet ruhtur. Nasıl bir beden ruhsuz yaşayamaz, İnsan da alem de duasız yaşayamaz. Evet, dua esastır. Dolayısıyla biz dua ederken o duanın vakti geldiği için dua ediyoruz. Mesela yani öğlen namazı vakti gelmeden öğlen namazı kılınmaz. İkindi namazı vakti gelmeden ikindi namazı kılınmaz. Hac mevsimi vakti gelmeden hac yapılmaz. Ramazan ayı vakti gelmeden Ramazan ayını oruç tutulmaz. Yağmur yani duasına da vakti geldiği için o duayı yapıyoruz. O duayı, o vaktin duasını, ya, duasını, o vaktin, o vaktin duasını o dua yapmak içindir. Yoksa yağmur duasını yapıp da yağmur yağsın diye değil. Yani bu neye benzer? Şuna benzer. Biz namaz kılıyoruz. Karşılığı cennet için değil. Biz oruç tutuyoruz. Karşılığı cennet için değil. Allah'ın emri olduğu için. Nasıl bunların belli bir vakitleri vardı. O vakitte onları eda ediyoruz. Evet, yağmur duası da bir vakti vardır. O vaktin duası geliyor. O vakitte o duayı yapıyoruz. O dua yaparken yani yağmur karşılığı değil. Belki o vaktin o ibadeti eda etmektir. Yağmuru indirir, indirmez. Rahmetle indirir, gazapla indirir. O Allah'ın işidir. Bizim vazifemiz nedir? Evet, daima Cenab-ı Hak'tan istemek, istemek. Allah'ın en sevdiği kul, Allah'a karşı ısrarla isteyen kişidir. Yani Allah'ın en sevdiği kul, Allah'a karşı daima dilenen kişi. Ya Rabbi, bizi kendine dilenci eyle, kendinden başka hiçbir mahluka karşı dilenci eyleme. Mümin budur. Bir de Allah'ın emir ve yasakları, Allah'ın kuralları evet sabittir, değişmez. Ama yeryüzündeki bütün beşer kanunları ve beşerin sistemleri daima değişir ve daima değişkendir ve daima değişime uğramaya mahkumdur. Neden? Çünkü fıtrata muhaliftir. Fıtrata uygun değildir. Ama Allah'ın koyduğu her bir kural ve kanun insanın fıtratına uygundur. Yani insanın fıtratı eşittir Kur'an'ın kuralları, Kur'an eşittir insanın fıtratı. Ama sonradan o insan nefis ve şeytanla kendi fıtratını ne yapıyor? Bozuyor ve dolayısıyla o fıtrat-ı selimeden çıktığı zaman değişik fıtrat, değişik kanunlara gidiyor ama hiçbir kanunu tatmin etmiyor. Ancak o hakiki fıtrat, fıtrat-ı selime dediğimiz o fıtratın ancak tatmini neyledir? Evet, ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Furkan suresinin yetmiş yedinci ayet kelimesinde böyle diyor Cenab-ı Hak. Kul, ey Muhammed, sen ümmetine de. Tabii ki buradaki ümmet yani kafir olsun, Müslüman olsun. Bütün insanlar Efendimizin ümmetidir. Ümmet de ikiye ayrılıyor. Evet. Ümmeti davet, ümmeti naciye. Yani ümmeti davet var. Ümmet davet nedir? Kafirlerdir, iman etmeyendir. Ümmeti icabe nedir? İman edenlerdir. Burada ise yani hem ümmeti icabe hem ümmeti davet. Muhata, hitap amdır. Ey Muhammed sen de. Kul ma ya'bev bikum Rabbi levla duaukum. De ki ümmetine sizin duanız olmasaydı Rabbim size ne değer verirdi? Yani siz Allah'ı birlemeyip Allah'ın emirlerine boyun eğmezseniz, Allah'a itaat etmezseniz, Allah'ın kanunlarına boyun eğmezseniz, Allah'ın kanunlarını kendinize saadet görmezseniz dünyada ahirette sizin ne ehemmiyetiniz var? Demek ki insanın değer ve kıymeti nedir? Allah'a kulluktan geçer. Ne kadar kulluk o kadar değer ve kıymet. Ne kadar itaatsizlik, Allah'a emrine boyun eğmeyen o kadar aşağılık. Bakın ne diyor? Eğer siz bana itaat ve ibadet etmezseniz, yani yalnız beni mabud kabul etmezseniz, ilah kabul etmezseniz, fakat kezzeptum. O zaman siz gerçekten benim kanunlarımı yalanladınız. Beni yalanladınız. Fesevfe yekunu lizama. Hiç kusura bakmayın. Artık cehennem sizin içiniz kaçınılmazdır. Yani kesinlikle siz itaatsizlikle, iman etmeyişinizle cehennemi hak ettiniz kendi iradenizle. Allah hiçbir insanı cehennem için yaratmamış. Allah bütün insanları cennet için yaratmış. Ama cehennem ehli kendi iradeleriyle dünyada cehennemi kazanıyorlar. Ve kendi iradeleriyle ya Rabbi biz cehenneme gitmek istiyoruz. Nasıl? Evet, Allah'ın emrine boyun eğmeyen, Allah'a itaat etmeyen o ümmete davet elbette yeri ila cehenneme zümera ebedi cehennemdir.
Yine Müminun suresinde Cenab-ı Hak ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum innellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. Müminun suresi, Mümin suresinde Cenab-ı Hak ne diyor? Halbuki Rabbiniz buyurdu ki ve kâle rabbukum, ne buyurdu? Ud'ûni estecib lekum. Benden isteyin. Yani bütün istek ve arzularınızı yalnız benden isteyin. Ben de cevap vereyim. Bakın, istediğinizi veriyorum. Aynısını veriyorum. Daha fazlası veriyorum. Veya vermiyorum değil. Evet, cevap ummidir. Ud'uni, sizin vazifeniz yalvarmak, istemek. Estecib lekum. Ama ben de sizin isteklerinize kesin cevap veririm. Nasıl? İstediğinizin aynısını verebilirim. İstediğinizden daha iyisini verebilirim. İstediğinizi hiç vermem. İstediğinizi sonra veririm. Ama illa veririm. Yani illa cevap veririm. Yani cevapsız bırakmam. O da neye göre? Allah'ın hikmetin tecellisine göre. Allah elbette yani hikmeti nasıl tecelli ederse öyle cevap verir. Nasıl? Yani sen hastasın. Doktora gidiyorsun. Sen diyorsun ki aman aman yandım, bana soğuk su verin. Doktor diyor ki buna soğuk su yasaktır. Ilık su vereceksiniz. Sen itiraz edebilir misin? Çünkü doktor sen için ılık, ılık suyu münasip gördü. Soğuk su sana zarardır. Öyleyse bizim vazifemiz istemektir. Cenab-ı Hak münasip görürse aynı isteğimizi verir. Ha daha iyisini, daha iyisini verir, daha fazlasını verir. E münasip görmezse, bize zararsa vermez. Öyleyse nasıl doktorun işine karışamıyoruz? Ey gafil be insan! Rabbimin işine karışma. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Bana ibadet etmeyip de benim ibadetimden, emirlerimden yüz çeviren var ya, evet, onlar benim ibadetimden yüz çevirdiler. Neden dolayı? Kibirlerinden dolayı. Kibir neyden meydana geliyor? Kendini beğeniyor. Bu beğenmek neyle oluyor? Ya parasına, ya makamına, ya şöhretine, ya aşiretine, ya bir gücüne, bir güce ne yapıyor? Kibirleniyor. Veyahut da küflenmiş, paslanmış, çöplük bir ilmine. Ateistler gibi. Veya Felsefecilerin çoğu. Ne yaptılar? Muhammedi ruhtan şeytani ruha gittiler. Ve bütün ulema İslam onların hiçbirisi imanlarını kurtarmadılar. Sonra kibirlenerek benim ibadetimden, bana itaattan yüz çevirenler var ya, onlar daha sonra seyedhulûne cehenneme dahirin. Onlar cehenneme aşağılayarak ne yapacaklar? Girecekler. Aşağılayıcı bir tarzda girecekler. Öyleyse benim vazifem, yani Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetimin vazifesi, ümmetinin vazifesi, yani ümmete icabe olsun Müslüman, ümmete davet olsun kafir. Bizim vazifemiz iman etmek ve daima duada bulunmak. Yani biz yağmur duasına giderken yağmur insin diye, yağmur yağsın diye değil, belki o vaktin ibadetini ve duasını eda etmek için yapıyoruz. Ey gafil insan! Hele bir de sen kalkıp da sen o duayı diyanete verirsen, sadece diyanet mi Müslüman? Ey gafil! Ve bir de sen kalkacaksın diyorsun ki efendim işte yer sıcak oluyor da sonra buharlaşıyor, göğe çıkıyor, sonra iniyor falan. Sen zaten kafirsin sen ya. E kafir adam. Sen Allah'ın kuralına, Allah'ın kaidelerine dala geçemezsin. Ama sen yani bir pisliksin. Seni yoktan var eden kim? O. Sen rızkının kefili kim? O. Allah dilerse rızkımızı susuz da verir. Yani su indirmeden de verir. Su nedir? Şart-ı adi, sıradan bir sebeptir. Yoksa Cenab-ı Hak isterse yağmur indirmeden de yine bizi yaşatabilir. Sen kalkıp da cahil adam sebebe takılma. Bu dua meselesi sadece Diyanete ait değildir. İman eden her bir mümin, bırak da mümin, her mahluk elbette Allah'a dua ediyor. Bizim vazifemiz dua etmektir. İnsanların, cinlerin, hayvanların, böceklerin hepsinin vazifesi duadır. Dua etmektir. Ama biz o dua ederken de Allah'ı o, o dua şartına bağlamayız. Öyle bir şart koyamayız. Bizim vazifemiz dua etmektir. Cenab-ı Hak isterse verir, isterse vermez. Öyleyse bizim vazifemiz Allah'a teslim olmak ve Allah'ın emirlerine boyun eğmektir. Ve kalkıp da bu yağmur duasını Ondan sonra Diyanete intisap etmek, Diyanete vermek ve Diyanete dalga geçmek. Eğer Diyaneti din adına, eğer Diyanete dalga geçiyorsan sen kafirsin. Din adına Diyanetle dalga geçemezsin. Din adına bir alimle dalga geçemezsin. Bir ad, din adına bir müminle dalga geçemezsin. Çünkü Allah adına olan bir şey, evet, küfrü ne yaparsın? İrtikap edersin. Öyleyse Allah seni o gafletten, o fusuktan, o nifaktan, o küfürden korusun. Veya muhafaza etsin nasibin varsa. Yoksa seni bildiğin gibi yapsın. Sen kalkacaksın, böyle dalga geçiyorsun dinle, Allah'ın kurallarıyla. Burada bakın Efendimiz ne diyor? Evet, diyor ki İnna Allah Teala yuhibbul mulihine fi'd-dua. Cami Sagir'de Efendimiz Selam diyor ki Allah'ın en sevdiği kul kimdir? Duada ısrarcı olandır. Beş vakit namaz kılıyoruz. Dua ediyoruz. Her vakitte dua ediyoruz. Allah'ın en sevdiği kul kimdir? Allah'a çok dua eden ve duada ısrarcı olandır. Duada ısrarcı olmayan bir insan, duaya ihtiyacını hissetmeyen bir insan Allah'ın kulu değildir, dindar değildir, ancak belki kafirdir. Birileri kalkıyor, efendim Diyanetle dalga geçiyor, Diyanetin din adına onlar dalga geçiyor. Sen bırak Diyanetten, bir mümine din adına dalga geçersen sen dinsiz olursun. Benim inancıma karışma. Yeryüzünde eğer bütün müminler ölse Allah bir yudum su bile kafirler içirmez. Eğer bütün kafirler, zındıklar bugün yeryüzünde rızıklanıyorlarsa müminin imanı hürmetinedir. Evet. Yine bakın Efendimiz Selam ne diyor? Diyor ki Duaul muhseni ileyhi lil muhsini la yurad. Evet. Nimet didelerin in'am ediciler hakkındaki duayı hayrı rad olunmaz. Yani iyilik görenlerin iyilik edenlere hayır duası geri çevrilmez. İyilik görenlerin iyilik edenlere hayır duası. Evet, ana babanın evladına elbette duası geri çevrilmez. Bir müminin bir mümine duası elbette geri çevrilmez. Masumların duası elbette geri çevrilmez. İhtiyarların duası elbette geri çevrilmez. Allah için ümmetin derdiyle dertlenmek ve Allah'a yalvarıp da Ya Rab ümmetten bu ümmetten rahmetini esirgeme. Salihlerin o salih ameli hürmetine elbette çevrilmez, geri çevrilmez.
Sen ne oluyorsun ki? Sen kalkıyorsun bu duayla ehli imanla sen dalga geçiyorsun. Ey zındık. Evet. Evet, yine burada diyor ki Ed-dua'u mahcubun indallahi hatta yusalli ala Muhammedin ve ehli beytihi. Evet. Duanın doğrudan doğruya arşa çıkması elbette adres gerekir. Adres nedir? Duadan önce elbette Efendimiz'e salavat, ailesine salavat, ehli beyte salavat. Dua yaptıktan sonra duayı yine salavatla bitirip öyle dua, dua etmek elbette o dua Cenab-ı Hak kabul eder. Belki şu andaki binlerce insan, muhacir insan Türkiye'de onların yüzü hürmetine dua. Muhacirlerin duası, misafirlerin duası, ihtiyarların duası, hastaların duası, ana babanın duası, salih insanların duası elbette kabuldür. O cemaatin içinde bir salih insan varsa elbette onun yüzü hürmetine Cenab-ı Hak duamızı kabul eder. Öyleyse bizim vazifemiz dua etmek sade bir gün değil, bir sefer değil, belki ölene kadar. Dua, dua, dua. Zaten abdest almamız, selam vermemiz, güzel konuşmamız, güzel bir ahlaka bürünmemiz hepsi duadır. Müminin her şeyi güzeldir. Müminin her şeyi evet faydalıdır. Ama iman etmeyen insanların çoğu ameller nedir? Faydası yoktur. Tam tersine hem insanlara hem kendine zararı vardır. Bir de duanın şartları vardır. Veya duanın adapları vardır. Duanın kabulü için bazı şartlar vardır. O şartlara beraber bir kulak verelim. Bir, dua eden kimse duanın bidayetu nihayetiyle evet vasatında dahi salatu selam tekrar etmeli. Yani duanın şartlarının birisi nedir? Duanın başında da salavat, sonunda da salavat, mümkünse ortasında salavat. Niye? Çünkü salavat rahmettir. Rahmet birden o duayı Cenab-ı Hakk'a ne yapar? Evet, kabul ettirir. Çünkü rahmettir, Allah'ın rahmetidir. İki, duadan önce tasadduk veyahut zikir ve fikir ve namaz gibi bir hayır işte bulunmalı. Bir hayır işte bulunmalı. Yani duadan önce bir sadaka vermek veya bir masumun gönlünü almak veya bir fakirin ihtiyacını gidermek veya bir tefekkür etmek veya Allah için iki rekat namaz kılmak. Üç, Cenab-ı Hakk'a hamdü sena etmeli. Evet, duaya başlamadan önce Elhamdülillah Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin. Allah'ı övmek, Allah'a hamd etmek, Efendimize salavat getirmek şarttır.
Dört. Hulusi kalp. Evet. Duanın da bir şey nedir? Hulusi kalptir. Hulusi kalp ne demek? Yani ihlasla, kalple yapmalı. Ne demek? Yani ben kulum, ben dua ediyorum. Ben kesin itikad ediyorum ki bir zat var, benim duamı işitiyor ve benim duamı cevapsız bırakmaz. Böyle bir itikatla dua etmeliyiz. Beş. Nazafetu taharet. Abdest almak, istiğfar çekmek, salavat çekmek, kıbleye dönmek, mütevazi bir şekilde Allah'a yalvarmak. Mütevazi, mütevazi. Evet, mütevazi kime karşı olur? Allah'a karşı olur ve Allah için olur. Allah'a karşı ve Allah için olmayan mütevazilik, o da kibir. Mesela kibirlere karşı kibir, kafirlere karşı kibir, zındıklara karşı kibir, o da sadakadır. Çünkü bir mümine karşı bir kafir, bir gayrimüslim kibirlendiği zaman, evet o mümin de ona karşı kibirlenirse onun için sadakadır. Altı, istikbal-ı kıble, kıbleye dönmek. Yedi, İzhar-ı meskenet, tezellül, tazarru. Ne demek? Evet, aciz ve fakrını izhar etmeli. Neyle? Hem duasıyla, hem elbiseleriyle, hem boynu bükükle. Bu evet, bu şekilde yalvarmak. Yani kibirli kibirli dua etmek. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ın bir varlığı huzuruna gidiyoruz. Edep dairesine gidiyoruz. Bu Allah'tır. Allah'ın huzuruna çıktığın zaman elbette edebin zirvesine bürünmelisin. Çünkü o yaratan, o seni yaratandır. O senin rızkını verendir. O seni bağışlayandır. Ondan daha layık, elbette ibadete layık bir mabud elbette yoktur. Mabudu bir hak yalnız Allah'tır. Evet. Sekiz. Ve enbiya ve evliyaya tevessül. Evet. Yani başta peygamberler. Yani Allah'ım salih insanların salih ameli hürmetine. Hocam bu küfürdür yahu. Allah diyor ki öyle esma hüsna. E tamam. Benim esmamdan dua isteyin. Amenna. Bu ne demektir? Esmama aynedarlık yapan her bir amel de duaya vesile edebilirsin. Nedir? Salih ameldir. Çünkü salih amel de Allah'a aittir. Kula ait değildir. Öyleyse nasıl esmadan Allah'a sığınıyorsak bir müminin salih ameli de Allah'tan dua isteyebiliriz ve ondan ondan sonra medet isteyebiliriz. on. dokuz. Günahkar ve mücrim olduğunu itiraf ve ikrar ile tevbe ve istiğfar edelim. Mesela on beş yaşından, yani haddisini bulundan bugüne kadar kaç yaşındaysan bir tefekkür et. Ne zaman, nerede bir günah işlemişsen onu tefekkür et. Onlardan tövbe istiğfar et. O günahlar için birer, birer sadaka ver. O günahlar, her bir günahtan dolayı Allah'a yalvar ve tövbe et. Ve ondan sonra Allah'ın huzuruna çık ve dua et.
On, ekli haramdan içtinab etmeli. Haram lokmadan beslenen bir adamın duası kabul olmaz. Öyle haram lokmadan içtinab etmeliyiz ki, yani uzak durmalıyız ki ta ki Allah duamızı kabul eylesin. Şu surette vakı olacak evet dua elbette Cenab-ı Hak kabul eder. Cenab-ı Hak evet daima kendine kul olan ve bütün istek ve arzularını Rabbinden isteyen kullarından eylesin bizleri. Cenab-ı Hak Kur'an, muhkem ayet, muhkem hadis, sünnet ve icma-i sahabe ve kıyas-ı fukaha itikadı üzerine bize bizi yaşatsın ve bize ibadet-u taat nasip eylesin ve bütün insanlara bizi faydalı birer mümin kılsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.